Okulların temizliği hususunda neler söyleriz? Ne gibi çalışmalarda bulunur?
Tabii okullar açıldığı dönemde yoğun bir şekilde gerek sosyal medyadan gerek haberlerden Türkiye genelinde Milli Eğitim'e bir şikayet vardı. Okullarda temizlik görevlisi bulunmuyor, okullar pislik içerisinde. Ve veliler buna çözüm üretmeye, okul müdürleri çözüm üretmeye çalışıyordu. Nasıl oluyordu? Sınıftaki veliler bir araya geliyor. Hani günübirlik para topluyorlar, dışarıdan bir e, temizlik yardımcısı getiriyorlardı. Bu okullarda hem güvenliği hem de zaten ekonomik gücü zayıf olan vatandaşın üzerine bir yük olarak geliyordu. Talas'ta da biz dedik ya hani bu konuyla alakalı diğer illerde gördük çünkü belediyeler konular bu konuda yardımcı olup okullara destek gönderdiler. Kimisi temizlik malzemesi, kimi görevli olarak. Biz de dedik ki araştırdık. Belediyenin görev kapsamlarına baktık. Belediyenin de görevleri arasında okulların temizliği konusunda destek olabileceği yazıyor. Bu maddelere istinaden, istinaden bir önerge sunduk. Sağ olsun belediye başkanımız da dedi ki bunun için hani önergeye gerek yok, biz bu konuda yardımcı olacağız.
Evet.
Bir sonraki meclis toplantısında da e, yapmış olduğu çalışmaları gösterdiler. Ayda bir kere her okula sıra gelecek ve bir gün boyunca tam kapsamlı temizlik yapılıyor. Bütün hani dezenfektanından tuvalet dip köşe temizliği yapılıyor.
Dip köşe.
Yeterli mi? Hani ayda bir kere değil ama belediye olarak en azından hiç yoktan iyidir. Elimizden gelen imkanı sağlamış olduk. Buna vesile olduğumuz için mutluyuz biz de.
Su ve ulaşım zammını nasıl yorumlarsınız?
Hı hı. Suyla ilgili şöyle, aslında o yüzde elliye yakın zammın e, hikayesinde de şu var. Biliyorsunuz belediye seçimleri dönemiydi ve bizim e, o zaman için Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Kazım Yücel, e, o demişti yüzde elli indirim yapacağım. Önce bir yüzde otuz sonra bir yüzde yirmi yaparak aslında onun seçim vaadini elinden almış gibi bir durum ortaya çıktı. Çünkü halkımız ne yazık ki son dönemlerde artan enflasyon karşısında kendi maaşına gelmiş olan zam nedeniyle gelir gider arasındaki dengesizliği yoğun bir şekilde hissediyor. Seçim ağzı da belediyenin aslında stratejik bir durumuydu. O zaman için Kazım Başkan da söylemişti. Bu indirimi yapıyor ama tekrar geri alacak diye aldığını da görmüş olduk. Ulaşımla da alakalı geldiğimiz zaman yüzde, yani bir yıl içerisinde iki kere zam yapıldı ve bu zam yüzde seksene kadar ulaştı. Artı tramvaylarda ve otobüslerdeki bu ring sistemi, aktarma sistemi de ortadan kalktı. Yüzde seksen gerçekten çok yüksek bir rakam. Biz şunu diyoruz, vatandaşa gelirken yüzde yirmi, yüzde yirmi beş oranında bir zam var. iki üç yıldır bu şekilde devam ediyor. Ama belediyelerin ve diğer kurumların yapmış olduğu zamlar yüzde seksenlere ulaşıyor. Şimdi ve temel ihtiyaç bunlar. Su temel ihtiyaç.
Evet.
Doğalgaz temel ihtiyaç, ulaşım doğal ihtiyaç. Şimdi insan on kilometre yolu yürüyerek gidemez, bisikletle de gidemez. Dolayısıyla mecbur ulaşımı kullanmak zorunda.
Evet.